Merhaba, kent ve siyasete hoş geldiniz. Tencere dibin kara, seninki benden kara dedik. Ancak sadece kara olan tencerenin dibi değilmiş. Yerel yönetimler açısından nereye elimizi atsak elimizde kalıyor. Evet, daha önce sizlere bir ödül töreninden bahsetmiştim. 2021 yılı Haziran ayında medyaya yansımıştı. Görüntüyü hep birlikte bakalım. Evet, bu vakıf Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı ve şu anda Danıştay Hakimi olan Esat Toklu'ya üstün hizmet ve başarı belgesi vermişti. Bu vakıf aynı zamanda Bodrum'da da bir takım belgeler dağıtıyor, beratler veriyor ve takdirnameler verip platformlar kuruyor. Başlayalım, Bodrum'da nasıl ilişkiler kurmuşlar? Evet, gördüğünüz gibi Bodrum Belediye Başkanı ve Vakfın Başkanı bir arada yine birbirlerine sanırım bir takım belgeler vermekte meşguller. Bu belge nedir sizce? Bodrum Ankara Dayanışma ve İşbirliği Platformu kurmuşlar. İkisi de eş başkanı olarak bu platformda beraber Bodrum'da faaliyetler göstereceklermiş. Çok merak ettim ne gibi bir faaliyetlerde bulunacaklarmış. İş adamları ve vakfı yani buna bir açıklama getirmeleri gerekiyor. Şimdi bu vakıf gerçekten Bodrum Belediyesi'ne, Bodrum'a da değil yani Bodrum Belediyesi'ne çadır kurmuş vaziyette, kamp kurmuş vaziyette. Belediye ile ilişkileri yerli yerinde. Şimdi soruyorum, başka kimlere bir belgeler vermiş ya da kimlerle ne gibi bir ilişkisi var? Evet, bu soruya yanıt verelim. Bu vakfın Yerel Yönetimler Platform Başkanı sizce kim? Başkan Aras'ın gözdesi, çift maaşlı Bodrum Belediyesi'nin Teftiş Kurulu Müdürü, aynı zamanda Bodrum Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu üyesi Şenol Tulga. Bildiğiniz gibi bu arkadaş Ankara'dan özel siparişle Bodrum'a getirildi ve bunu öneren kişi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan aday adayı, kendisine inanmamızı istiyor. Demek ki bir takım öneriler bulundu Başkan Aras'a, bunlar yerine gelmedi ki o yapamıyor, ben aday olmak istiyorum dedi. Dedim ya, vakıf Bodrum Belediyesi'ne gerçekten kamp kurmuş. Şimdi sadece bunlarla da bitmiyor. Şenol Bey, Şenol Tulga orada başkanlığına devam etsin. Türk Sanayici ve İş Adamları Vakfı Veli Sarı Toprak Bodrum ilçesinde beratler dağıtıyor. 2022 geçtiğimiz yıl, bu yılki beratleri Bodrum'da törenlerle sahiplerine vereceğim diyor. Yalıkavak Mahallesi'nde bir işletmede tören düzenleniyor. Bodrum Belediye Başkanı, Başkan Yardımcısı Ummuhan Yurt ve Bodrum Belediyesi Özel Kalem Müdürü Kenan Apaydın'a TÜSİAD'ın beratı takdim ediliyor. Yani TÜSİAD'ın ne gibi beratı var da ne gibi bir güç şeyiyle bir berat takdim ediyor. Şimdi önümüzdeki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nden Tek kadın aday adaylığına başvuran Umman Yurt Belediye Başkanlığı'na aday adayı. Evet, diğeri de Kenan Apaydın Joker müdür. Yani nerede bir müdürlük boşalsa ya da nerede müdürlüğe ihtiyaç olsa, nerede yeni müdürlük kurulsa Kenan Apaydın orada. Umarım şu anda Bodrum Belediye Başkan Yardımcılığından boşalan yere Sayın Belediye Başkanı Ahmet Aras Kenan Apaydın'ı atar. Şimdi bu arkadaşların cevherliği bir yana, Bodrum Belediye Başkanı cevherliği devam etmek. Evet, vakfın bir sanırım ciddi bir lobi çalışmaları var ve bu lobi çalışmalarında etkin olsa gerek ki 30 Ağustos'ta bütün ülke Zafer Bayramı'nı kutlarken Başkan Ahmet Aras'ın odasında vakfın başkanı kendisine sanırım onur üyeliği belgesi vermiş. Başkan Aras da ona Allah nazardan korusun diye bir nazarlık takdim ediyor. Biliyorsunuz Hakim Esat Toklu'ya da aynı nazarlıktan vermişti Ahmet Aras. Kurcaladık, sorduk onur üyeliği kimlerden nasıl oluyor diye. Büyük ölçüde maddi ve manevi yardımda bulunmuş olması gerekiyor vakfa. Ekonomi ve alanında ve diğer değerli hizmetler yapmış olması gerekiyor. Kamu yönetiminde, siyasette ve odaların, meslek kuruluşlarının yönetim organlarında uzun süre çalışmış, başarılı hizmetlerde bulunmuş olması gerekiyor. Mütevelli heyetinin 3'te 2 çoğunluklu oyuyla mütevelli heyetine seçiliyor, onur üyesi oluyor. Aynı zamanda mütevelli heyetinde de oy kullanmadan bulunuyor. Meğer bu kadar belgeyi beratı dağıtan vakfın yönetim kurulundaymış, mütevelli heyetindeymiş Bodrum Belediye Başkanımız, haberimiz yok. Belki Başkan Aras bu lobi çalışmalarından bir medet ummak. Yani Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'na, şu anda Danıştay'da bulunan bir hakime üstün hizmet ve başarı belgesi verebilecek güçlü olan bir vakıfsa başkan arasında bu lobi çalışmalarından medet umması biraz normal gibi. Ancak Bodrum Belediye Başkanı bu birlikte ilişkiler ortaya çıktıktan sonra da halen ben Bodrum Belediye Başkanı adayı adayı olacağım diyerek toplumun karşısına çıkacak mı merak ediyorum. Bugün kendisi bazı açıklamalarda bulunacak. Evet, Bodrum'a kıymayın efendiler. Esen kalın.